Hep yaramaz tatlılar yapacak değilim. Ee, arada bazen aklıma böyle e, daha normal şeyler de geliyor. O da bir gün evde böyle, ya özellikle ben bazen böyle çok sağlıklı besleneceğim diye gaza geliyorum ve bir sürü muz alıyorum. Ama onları zamanında tüketmem imkansız oluyor. O yüzden de böyle üzücü durumlar oluşuyor evde. Ee, bu pandeminin tam ortasında aklıma gelmişti. Güzel bir muzlu mozaik pasta. Ee, yani sağlıklı, muzun e, kendisinden oluşan bu böyle karardığı zamanki inanılmaz tatlılığını kullanarak müthiş bir mozaik muzdan, ezik muzdan mozaik pasta yaptım. Tekerleme gibi. Ee, Şimdi bunu sizle paylaşacağım. Instagram'da bayıldınız, çok yaptınız. En çok yapılan tariflerimden biri oldu. Şimdi bugün beraber bunu yapacağız. Bunun için bir benmari hazırlayacağız. Benmari nedir? Ee, sıcak suya değdirmeden çikolatayı ve işte başka şeyleri, aslında çikolatayı eritmek ama bir şeyleri eritme tekniği. Burada kaynar suyum var. Üzerine değmeyecek şekilde oturttum. seksen gramlık bitter çikolatam var. Sağlıklı derken daha sağlıklı diyelim. Ee, bu arada buna ben birazcık böyle bir küçük tatlışlıklar kattım ama bunları yapmak zorunda değilsiniz. Sadece baz bir tarif olarak bitter çikolata, tereyağı e, ve kakao ile de yapabilirsiniz. Ama ben birazcık bunu böyle desteklemek istedim değişik tatlarla. Normalde içine portakal rendesi koydum. Onu uçuran bir şeydi. Ama portakal bugün elimde yok. Yer fıstığı ezmesi koydum. Birazcık daha proteinini yükseltmek için sağlıklı dediğimde içerisine kakao koydum. Bu arada biliyorsunuz ki tarifimizde olan tüm malzemeler açıklamalar bölümünde. Tereyağı ya da Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Ya da hiç kullanmayıp direkt yer fıstığı ezmesiyle devam edebilirsiniz. Bunların hepsini eriteceğim. Orada erirken muzlarımı iyice, yani baya baya yumuşamış olması gerekiyor. Yoksa o tatlılığı elde edemezsiniz. Yani e, taze muzla bu iş olmuyor. Bayağı yiyemeyeceğiniz kadar gitmiş olması lazım. Yani muzlu tariflerde genel olarak muzlu kekimde de böyle. Bu şart. Sonra derseniz bana işte benimki niye olmadı falan, bu yüzden. Bunu böyle Güzelce eziyorum. Ben on dört tane mi saydım buna? on dört tane <laughs> pötibör saydım içine. Bu arada eğer diyorsanız ki yani ben bunu daha da sağlıklı yapacağım, kendiniz mesela badem unundan e, bir şekersiz bir kurabiye yapıp da içine bunu ekleyebilirsiniz. Ya da içine sadece badem, pire badem koy-, koyabilirsiniz kurabiye yerine. Ya bir sürü aslında bu sadece, hep söylüyorum, benim tariflerim zaten size sadece e, arkadaşça bir fikir, bir tavsiye. Bunu alıp kendinizin yapın. Kafanıza göre yorumlayın. Mıncık gibi bir şey ama tadı çok güzel oluyor. Söz. Evet. Bu da burada takılsın. Bunu bu arada mikrodalgada da yapabilirsiniz. Ben böyle şekil şukul olsun diye yapıyorum. Yeni bir şey öğrenelim. Bunu sadece bu arada muz, kakao, kakaoyu birazcık kaynar suyla açıp muz, kakaoyla yapma şansınız da var. Eğer isterseniz birazcık tatlılığını arttırmak için hurma ekleyebilirsiniz içine. Elma püremiz var biliyorsunuz. O tarifimi de kenara linkleyelim. Elma püresinden brownie'miz var. Onu da kullanabilirsiniz. Fazla eritmenize gerek yok. Zaten buzluğa girecek. Çok eritirseniz toparlayamazsınız. Aynı zamanda tabii ki bunlar kıvam da veriyor. İçine koyduğumuz öbür yağlar. Benim için bu kadar erimesi yeterli. Yeter de artar bile. Zaten erimeye devam edecek çünkü bir ısı verdik. Bunu içine kurabiye yerine dediğim daha sağlıklı yapmak için bu arada her türlü fındık fıstığı koyabilirsiniz. Mesela kaju, tam tam kajuları koyabilirsiniz. Cevizleri koyabilirsiniz. Ya birazcık böyle bunların üzerine düşündüğünüz zaman aslında o kadar kolay ki tarif çıkarmak. Hep ben diyorum ya, ben size göre hani daha yetenekli ya da daha iyi değilim bu konuda. Sadece daha çok zaman harcıyorum. Bir konuda derinleşmekle alakalı. Bir de hata yapmaya açık olmak lazım yani. Gerçekten severek yaptığınız zaman her şey güzel oluyor. Hop, bunu karıştırıyorum. Ee, bunu parçalı eğer bırakmak istemiyorsanız bir rondodan geçirmenizi tavsiye ederim. Benim için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Vanilya özütü ekleyebilirsiniz bu noktada. Müthiş. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları büyük atın içine. Çok küçük yaparsanız eğer içinde kayboluyor. Fazla yumuşuyor. Bu arada şeyle de çok güzel oluyor. Cici bebeğle. Bir karıştırın bu arada. Bazen yani muzlar falan küçük geliyor. Sonra bisküvi çorbası olmasın yani. Mesela bu okey. İşte on dört değil bu sefer on iki. O yüzden hemen böyle her şeyi boca etmeyin içine. Geri dönüşü olsun yaptığınız hataların. Evet.
Hazırım. Evet. Ee, küçük bir kap alın. Bu arada silikonda yapmanızı tavsiye ederim. Ee, yoksa çıkarması daha zor oluyor. Ama şu an ben elimde bu var. Silikonda yaparsanız sıyırmanız daha kolay. Çünkü donduktan sonra o böyle e, bir sert bir şekil aldığı için bundan böyle streçle çekmeye çalıştığınız zaman streç kopacaktır. Birazcık bekletmeniz gerekir. Onu şimdiden uyarayım. Direkt şöyle içine döküyorum. Müthiş bir yaz, kış, her şey tatlısı. Bundan bu arada dondurma da yapabilirsiniz. Aynı tariften içine kurabiyesini koymadan. Eğer isterseniz mesela üzerine ziyan olmasın diye yapıyorum bunu. Bu arada kanalda hani siz kötü kötü yola <laughs> yoldan çıkarmayayım ama cici bebeli çok güzel bir tane. Ay, cici bebe değil pardon. Çoko Prens'li çok iyi bir şey ta- tarifimiz var değil mi?
Evet.
Çektik mi onu?
Evet evet.
Atmayayım. İşte bir şey yokmuş. Aynen bunu bu şekilde buzluğa atacağım. <laughs> Buzlukta. <laughs> Yemin ediyorum. Ee, şöyle koydum. Soğuk bir şeyin üstüne koyarsanız bu arada düz daha hızlı olacaktır. Üstüne de bir daha bir mesela soğuk bir şey koyarsanız e, zaten buzlukta olan atıyorum, şöyle bir şey. Durumu hızlandırırsınız. Hadi bakalım. Muzlu, sağlıklı, çok lezzetli mozaik pastam. Biz sadece bir saat, iki saat dinlendirdik. Ona rağmen gayet iyi durumda. Biraz yapışacaktır, onu göreceğiz. Ama ya zaten mozaik pastanın her hali güzel. Sağlıklısı bile güzel, onu söyleyeyim. Şöyle. Resmen mükemmel. Ee, gördüğünüz gibi müthiş. Ben bunu sürekli buzdolabında bulunduruyorum. Yani biri geldiğinde güzel ikram etmek için akşamleyin canım bir şey çekerse masumane bir tık güzel bir şey. Ee, çok tavsiye ediyorum. Çok güzel. Ee, ezik muzları da bu arada değerlendirmek için müthiş bir şey. Yani sıfır atık e, konusunda da yardımcı hepimize. Afiyet olsun. Az efor çok tat. Görüşürüz.
Bum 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 bum.